Merhaba çocuklar. Bugün size dış mekanın en önemli elemanlarından biri olan ağacı çizeceğim. Dış mekan için uygun gördüğünüz her yere çizebilirsiniz. Şimdi şurası ağacın başlangıcı. Önce ağacı çizerken bakın hiçbir zaman cetvel gibi çizmiyorum. Biraz konturları aynı kumaşta dediğim gibi biraz dalgalı. Şuraya bir dal çıkmaya başlayabilir. Sonra bu dal buradan gidiyor. Önce dalları çiziyorum. Sonra bakın ağaç yukarı çıktıkça dallara ayrılır ve ayrılan dallar da yukarı doğru incelir. Genelde iki ana dala ayrılır. Sonra bunlar arkalı önlü. Her ayrılan dal biraz incelir. Mesela bu daha bize doğru geliyormuş varsayalım. Burada şuraya şöyle arkadan bir dal daha gelsin. Çok simetrik olmamasına çalışın. Şuradan yine bu incelsin. Şöyle geldi. Bunlar bir başladı mı insan kendini tutamıyor. Binlerce dal çıkmak istiyorsun. Artık bir yerde durmayı da bilin. Bakın gördüğünüz gibi ben duramıyorum. Ve ne olsun? Şurada olsun. Burada. Mesela böyle bir gövdemiz var. Şimdi bu gövdeye ne yapacağız? Yaprak. Genelde öğrenciler yaprak yapmayı beceremezler. Bu şeyin reklamların bonus kafası gibi yapraklar yaparlardı. Yaprakların hepsi kağıdın içinde olmak zorunda değil. Dışarıda çıkabilir. Ee, ne yapalım? Evet, başlıyoruz. Şimdi şurası bakın. Bu önde olduğuna göre ağacın da önünde olacak. Önce şuraya şöyle bir yaprak grubu yapıyorum. Ama bu şuradan da altını yapıyorum. Yani şurası bu yaprak topunun altı. Evet. Keşke yakınıma bir silgi alaymışım. Yani şurayı siliyorum. Şu kısmı. Burayı silmek zorundayım. Çünkü bu öne geçti. Burası da böyle. Sonra şuna mesela bu arkada her zaman bu yaprak grubunu şöyle çiziyor ya bu arkada. Şöyle şurasını yaparak Şöyle altını yapıyorum. Şey gibi düşünün, pamuk şeker gibi. Bakın önce arkasından başlıyorum. Bu da bunun önünde. Demek ki bunu öne alacağım. Hep önce arkasından başlıyorum. Hemen hemen şununla birbirlerine karışıyorlar. Konturların düzgünsüz, düzgün olmamasına dikkat edin. Yani bonus kafa gibi olmaması için. Çünkü yapraklar o kadar düzgün değildir. Bak bu arkadan. Burada yine alttan başladım. Bakın hep dalga dalga yapıyorum. Çünkü anormal dağınıktır yapraklar. Bu arkada olduğuna göre buranın arkasında kalıyor. Şöyle biraz şöyle yapabilirim. Sonra şuraya geleyim. Burası da gitmiş, dalları olsa bile, değil mi? Bunun da altı. Bu daha önde buna göre. Altı. Şunun arkasında. O zaman bu da arkaya denk geliyor. Hep şeyine bakıyorum. Dalın çıktığı yere hangisi önde? Mesela burası, pardon, bunun da dalı ayrı. Şeyi, yaprakları ayrı. Bunun yaprağı da bu olsun. Gördüğünüz gibi iç içe geçmiş bir sürü yaprak oldu. Yukarıya devam edemiyorum çünkü şeyi ayarladım buraya kadar. Şimdi çocuklar, kompozisyon içinde ağacı illaki bu kadar yapmak zorunda değilsiniz. Kompozisyonda ağaç buradan başlayıp şöyle gelip hatta kağıt şu kadar falan olabilir. Yani ağacın sadece bu kadarını da görebilirsiniz. İlle her yerini görmek zorunda değilsiniz. Tabii ağaç burada olduğu zaman ne olur? Şurada da şöyle buna oranla şöyle bir figürümsü bir şey olabilir. Ağaca göre figürü tasarlarım. Figürü daha büyük yapmak istiyorsam o zaman ne yaparım? Bunu biraz daha aşağıdan alırım. Figürü bakın kağıdım bu kadar olsa, şuraya hafif bir arkadan yalandan yapraklar görsem, o zaman kağıt burası elliye yetmiş ise bu figür fena olmaz. Bunun tonlamasına gelince ne yaptık? Ağacın konturlarını titrettik. O zaman şöyle bir kütlesini atayım önce. Bakın kütle şeklinde. Bunlar formu belirten koyular. Aynı zamanda bu tarafı koyu, bu tarafı açık. Her bir yeri geldim. Şurası biraz yakışmamış bana mı?
Evet, böyle. Burası bu taraf. Yine konturunu, kontur erimesi yapacağım için değdirmiyorum taramamı gibi. Burada varsayın yakaladığım her yeri taradım. Ondan sonra geri dönüyorum. Biraz kalemimin yönünü değiştiriyorum. Ama yine bakın hep koyular duruyor. Bu taramayı yaparken elinizi gevşek, yani ay taştı maçtı diye düşünmeyin. Çünkü onun arkasına da bir şey yapacaksınız. Onu da tonlayacaksınız. Bu taşmalar falan göze batmayacak. Bu daha gölgesel üslup taramasıdır. Gölgesel üslup dallarıdır. Çünkü çizgisel üslup yaparsanız ağaç bayağı sizi zorlar. Tek tek yaprak yaprak yapmak zorundasınız. Rönesans ağaçlarına bakarsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Yani Rönesans'ta ağaç diye yazarsanız hepsinde tek tek yaprak yaprak yapılır. Işık gölgede ise, gölgesel üslupta ise bütün olarak görülür. Böyle yapınca da ben bunun mesela burası altı ya, şöyle yine hep şöyle içinde böyle böyle toplar varmış gibi düşünüyorum ve ha, bu topun burası sağı oluyor, burası altı oluyor falan gibi kendimce hikayeler yazarak şurası şöyle olsun, burası bunun altı olsun. İşte burada şurası altı. Şurayı basık yapayım her bir yerini. Ama buralar en koyu. Buralar çünkü altta kalıyor. Ne, şurası yani. Buralar en koyu. Nere var başka? Şura koyu. Buralar koyu. Hep böyle altta kalanları önce bir koyuluk veriyorum. Bir de dikkat edeceğiniz şey şu. Yapraklar yükseldikçe tonları açılır. Eğer bütün ağacı görüyorsanız yukarıları bayağı güneşte erimiş, konturları erimiş, tonlar çok erimiş. Şöyle şöyle. Yani şeyi hissetmemiz lazım. Ağaç aşağıdan yukarı açılıyor. Dibine de isterseniz şöyle, tabii bu silindirik bir şey olduğu için şöyle biraz arkadan da görünür. Yapabilirsiniz. Hoşça kalın.